Sivas'ta iki bin yirmi bir yılında gıda denetimlerinde kuralları ihlal edenlere cezalar kesildi sevgili izleyenlerimiz. Denetimlerde bir milyon yüz otuz üç bin yüz dört T L cezai işlem uygulandı firmalara. Evet, yani firmalarımızın da bu konuda tabii ki kurallara riayet etmesi lazım. İnsan sağlığı her şeyin önünde ve güvenli kalite gıda için sahadayız dedi Sivas e, İl Tarım Orman Müdürlüğü. Bununla ilgili ekipler sahada denetimlerini gün boyunca tabii gerçekleştiriyor. Ara ara bu denetimler de yine müdürlük tarafından sahada uygulanıyor. iki bin yirmi bir yılı içerisinde yirmi sekiz adet işletmeye toplam bir milyon yüz otuz üç bin yüz dört T L cezai işlem uygulandı sevgili izleyenlerimiz. Yani yıl içinde gerekli kontroller, gerekli denetimler, e, sağlık anlamında, gıda anlamında bu kontroller yapıldıktan sonra ortaya çıkan rakamlar bu. İşte yirmi sekiz adet işletme, yani birçok tabii işletme kontrol edildi. Bu kontrol edilen işletmeler arasında kusurlu olanlar, kurallara uymayanlar, kurallara riayet etmeyenler, e, halk sağlığını düşünmeyenler veya da işte aman kardeşim ne olacak sanki bize bir şey olmaz, biz efendim işimize bakalım diye düşünen vatandaşın te-, işte sağlık, e, sağlığını tehlikeye atan firmalara, yirmi sekiz adet firmaya iki bin yirmi bir yılı içerisinde kesilen ceza rakamı neydi efendim? bir milyon yüz otuz üç bin yüz dört T L cezai işlem uygulandı. Sivas'ta İl Tarım Orman Müdürlüğü personelleri tarafından güvenli ve kaliteli, e, gıda denetimleri yıl içerisinde, işte iki bin yirmi ikideyiz tabii, bu yıl içerisinde bu denetimler şu anda gerçekleşiyor. Bu gerçekleşen denetimlerde kentte, şehirde, e, gıda işiyle uğraşan esnaflarımız, işyerleri teker teker burada işte hijyen olsun, etiket olsun, yani, e, genel olarak iş yerinin işte bakımı vesaire, bunların hepsi göz önünde bulundurularak bu denetimler gerçekleşiyor. İşte iki bin yirmi yılında il ve ilçelerde gıda satış ve toplu tüketim yerlerinde yapılan denetim sayısı ise dokuz bin yedi yüz seksen altı iken iki bin yirmi bir tarihi yıl sonu itibariyle dokuz bin sekiz yüz yirmi gıda üretim denetim sayıları ile bin yedi yüz elli üç, e, ve hayvan yemi üretim ve satış bayi denetim sayısı ise üç yüz doksan iki olduğu e, açıklandı sevgili izleyenlerimiz Sivas İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından. E, tabii İşte, e, diğer yandan da tabii bu okullardaki gıda güvenliği de çok önemli. Gıda kayıpları, gıda israfı konulu seminerler de tabii veriliyor aynı zamanda. Yani çocuklarımızı, gençlerimizi, öğrencilerimizi, e, güzel bir şekilde kontrollü gıda kullanmaya, israf yapmamaya davet etmek anlamında da çeşitli seminerler vesaire gerçekleşiyor. İşte iki bin yirmi bir yılı içerisinde şöyle bir baktığımız zaman yirmi sekiz adet, e, gıda satış, toplu tüketim ve üretim yerine toplamda bir milyon yüz otuz üç bin yüz dört T L cezai işlem uygulanmış Sivas İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından. İşte fırınlar, pastaneler, işte gıda işiyle uğraşan, e, kurumlar sevgili izleyenlerimiz, tabii ki bunlar, e, işte cezai işlemle karşı karşıya kaldılar. Yani ceza yememek için ne yapmak gerekiyor? Tabii ki kurallara uymak gerekiyor.